A B D basını itiraf etti. Türkiye'nin Avrupa'nın en büyüğü olduğunu kabul etti. Türkiye'nin İsrail'in demir kubbe sistemine benzer bir teknoloji geliştirerek küresel savunma arenasında güçlü bir aktör olduğunu ortaya koyduğunu yazan Amerikan medyası, Ankara'nın Avrupa'nın yeni savunma merkezi haline geleceği değerlendirmesinde bulundu. Türkiye savunma sanayinde yeni bir çığır açıyor. bir buçuk milyar dolarlık çelik kubbe yatırımıyla Avrupa'nın en büyük hava savunma üssü Ankara'da yükseliyor. Ülkemizin yerli ve milli savunma gücünü taçlandıracak çelik kubbe projesi dünya basınında geniş yankı buluyor. A B D merkezli yayın organları Ankara'nın bir buçuk milyar dolarlık hava savunma yatırımını Avrupa'nın en büyük entegre savunma üssü olarak nitelendirdi. Türkiye savunma sanayi alanında tarihi bir adım atarken Aselsan öncülüğünde hayata geçirilen bir buçuk milyar dolarlık çelik kubbe hava savunma tesisi dünya basınının dikkatini çekti. A B D merkezli Newsweek ve Breaking Defense tarafından yayımlanan analizlerde projenin yalnızca Türkiye değil, Avrupa ve NATO savunma stratejileri açısından da kritik bir rol oynayacağına vurgu yapıldı. Breaking Defense muhabiri Agnes Hello'nun haberine göre Aselsan yetkilileri tesisi savunma ekosisteminin kalbi olarak tanımladı. Açıklamalarda çelik kubbe sisteminin üretim kapasitesinin yeni yatırımla iki katına çıkarılacağı belirtildi. Ayrıca tesisin Türkiye'nin ulusal hava savunma sisteminin merkezi olacağı vurgulandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, çelik kubbe tesisiyle ilgili yaptığı açıklamada, projenin sadece Türkiye için değil Avrupa kıtası için de stratejik bir öneme sahip olduğunu ifade ederek, bu tesis aynı zamanda Avrupa'nın en büyük entegre hava savunma tesisi olacak şeklinde konuştu. Haberde Türkiye'nin geliştirdiği hava savunma sistemlerinin NATO ile tam uyumlu olduğu da özellikle vurgulanırken, Aselsan yöneticilerinin açıklamalarına yer verilen haberde, Türkiye hava savunma alanında sadece kendi gökyüzünü değil, aynı zamanda NATO müttefiklerini de koruyabilecek kapasiteye ulaştığı ifadelerine yer verildi.